Evet, artık koronalı günleri saymıyorum bile. Bugün ayın sekizi, sekiz Nisan iki bin yirmi. Ee, İsviçre'de bu hafta e, virüs sayısında düşüş oldu. Ee, şimdi şunu söyleyeyim. Biz de baştan e, çok kızdık. Çok radikal kararlar alınmadı. E, birden bırakıldı. E, hani yayılsın diye gibi. Ama planlı gittiler. Şu an İsviçre'de kantonlarda işte İtalya yakınındaki Tessin kantonu çok kötü. Yine İtalya'ya e, sınır olan e, Waadtland, Cenevre, Fransa ve Almanya'ya sınır olan Basel-Stadt. Ki Basel-Stadt bize trenle kırk dakika. Ben Kanton Aargau'dayım. Aargau'da e, altı yüz yedi yüz vaka var. Bunun sadece e, kırk elli tanesi hastanede, gerisi evde karantinadaymış. Hafif e, ya da işte çok büyük nefes darlığı yaşamayanları evde karantinaya veriyorlar. E, ben de geçen haftalarda iyi değildim. Hatta bana köpeğini bırakan kadında koronavirüsü varmış. Aslında çok şüphelendim, hissettim ben bunu. Hatta bildiği halde bana söylemediğini bile hissettim. O, o aralar ben de iyi değildim. Böyle üzerimde bir yorgunluk, kırgınlık, e, burun akıntısı. Hafiften bence beni de yokladı. Ben öyle düşünüyorum. Ama vitaminlerle e, ve aldığım takviyelerle daha iyi oldum. Hatta bak geçen mesela kadınla görüştük. O gün de böyle iyi değil, iyi olmadım. Bugün de iyiyim Allah'a şükür. E, toparladım kendimi. E, koronavirüsü başladığından beri evde yalnızım. Yalnız bu dönemleri atlatmaya çalışıyorum. Bu da benim kaderim oldu. İlk kez evde ne köpek var, ne kedi var, ne eşim var. Tek başıma e, bunu atlatıyorum. Allah'tan e, evim böyle dere kenarına beş dakika gelip işte böyle kendimi bu şekilde kurtarıyorum. Biraz yürüdüm on on beş dakika. Geldim şimdi burada. E, burası böyle her iki taraftan su akan küçük ada. Burayı seviyorum. Geliyorum burada beş on dakika kalıyorum. Suya stresimi atıyorum. Suyun sesini dinliyorum ve beni rahatlatıyor. Ee, böyle küçük bir doğal ortam. Ee, şu şekilde.
Ee, koronalı günler hepimize e, bence çok düşünme için zaman verdi. Çok da zamanımız var. Ee, İnşallah geçecek bu günler. Ee, her şeydeki gibi bu da geçecek. Sadece nasıl fırtınaların arkasında e, yıkık evler kalıyorsa bunun arkasından da yıkık aileler kalacak e, diye düşünüyorum. İnsanoğlu böyle bir şey yaşadıktan sonra umarım daha iyi şeyler yapar e, diye düşünüyorum. En azından mesela bu koronalı günlerde ben doğayı çok seviyordum ama daha çok anladım. Ee, şöyle bir doğal bahçen olsa, e, en azından çıkıp bahçende gezebilsen. Mesela Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var. İnsanlar apartmanlarda yaşamak zorunda. Gerçekten çok kötü. Ee, arkadaşla konuştuk. Parkları, bahçeleri bile kapatmışlar. Çünkü insanlar dikkat etmediği için. Ee, burada öyle bir şey yok ama şey var, şu var. Mesela topluca oyun oynanacak yerler falan kapatıldı. Ama böyle e, sıkıldığı zaman insanlar iki metre mesafe koyup yürüyebiliyor. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın. Her şey çok güzel olacak.